Mikrofonu da hocam. Kon T V izleyicileri, sevgili izleyicilerimiz, birlikteliğimize devam ediyoruz. Rahmet İklimi programındayız. İnşallah Rabbim rahmetini, bereketini tüm Filistinli kardeşlerimiz üzerine indirsin. İnşallah Allah onlara muzafferiyet nasip eylesin. İsrail'de kendi kanında boğmayı nasip eylesin. Bugünkü konumuz Filistin'deki kardeşlerimize karşı yapılan bu soykırıma karşı, zalimlere karşı Müslümanın duruşu nasıl olmalı, dur demeyelim mi diye bu konudan bahsediyorduk. Bugünkü değerli konuğum İmam Hatip Selman Kaya hocamızla birlikteyiz. Hocam e, hemen e, soruyla başlamak istiyorum. Şimdi dedik ki zulüm nedir? Onu anlattık. Kardeşlerimizin yanında olmayalım mı? Müslümanın tavrı, duruşu nasıl olmayalı? Bunları anlattık. Şimdi hocam protesto yapmayalım mı? Şimdi Yahudilerin biz biraz protesto yapmaya kalkıştık elhamdülillah Türkiye olarak. Yine zayıfız. Yahudi bir iş adamının, bu ürünlerin sahibi olan adamın tepkisi Müslümanlara hakaret ederek şöyle diyor. Müslüman, Müslümanlar ne kadar da ahmak diyor. Biz diyor ne zaman İsrail Filistin'i vurmaya başlayınca diyor protesto yaparlar diyor. Ancak diyor protestolar yarıda kalır diyor. Biz diyor kampanyalı ürünleri diyor yarı fiyatından aşağı çekeriz diyor. Bu sefer Müslümanlar almak için sıraya girerler, yarışırlar diyor. Biz o protestoda az bir şey kaybettiğimiz malımızın zararını üç katını daha fazlasıyla çıkartırız. Müslümanlar ahmaktır diyor hocam. Buyurun, protesto yapmayalım hocam.
Evet, maalesef. Bizim e, daha önce ben faizle alakalı bir şey söylerdim. Biz faizi Allah haram kıldığı için mi almıyoruz? Faizler çok yüksek olduğu için mi almıyoruz? Düştüğü zaman herkes ev almak, araba almak için sıraya giriyor değil mi?
Evet hocam.
Meğer bizim derdimiz pahalılıkmış. Eğer faizler ucuzlarsa, krediler ucuzlarsa o zaman çok rahat alabiliyoruz. Bununla da yaptığımız aynı şey. Ama yapacağımız ne? Elimizdeki malzeme bu. Şekerimiz bu, un bu, yağ bu. Yani biz yola çıkacaksak bu insanlarla çıkacağız. Biz bu insanlara iteceğiz. Protestoların faydası olmaz mı? Kesinlikle olur. Niye biliyor musun? Dosta güven verir. Düşmana korku verir. En azından Müslümanlar, yani halklar bizim yanımızda. Elhamdülillah bizim idarecilerimiz de siyasi olarak dünyadaki bütün şeyleri harekete geçirmek için uğraşıyor. Ama ne kadar başarılı? O ayrı bir hadise. Ama bir uğraşmaları var. Neme lazım demediler. Biz de onlara karşı kesinlikle bu protestoları Mitingleri ki bu arada onu söylemiş olayım. Pazar sabahı da kapı camimizde buluşup dua edeceğiz. Biraz sonra duaya da geleceğiz. Mutlaka biz dua ile onların yanında yer almamız lazım. Çünkü yerlerin göklerin sahibi Rabbim, bütün e, güçlü orduları yerle yeksan edebilecek olan o Ebrehe'nin o yıkılmaz denilen ordusunu Ebabil'le yerin dibine sokan o. Biz ona dua edeceğiz. Şimdi ben geçen hafta çokça anlattığım bir hadise vardı. Rüya. Biz rüya göreceğiz. Hocam rüyayla nereye gideceğiz? Hayalcilikle nereye gideceğiz? Protestoların faydası olmaz mı? Olacak. Bu bizim bir rüyamız.
Bence çok büyük faydası olur hocam.
Kesinlikle artı idarecilerimizin de konuşma şeyini artırır. Ben halkıma sahip olamıyorum. Artık halkım patlamak üzere. Onlar da bize dayanarak güzel kararlar kesinlikle verir. Ondan dolayı biz rüya göreceğiz. Rüya ne?
Buyurun hocam.
Şimdi rüya şu. Bir kimsenin gündüz beyninde yoğurduğu ne varsa gece onu görmesidir. Bizim doksanlarda rüyamız vardı. Mitinglerimiz vardı. Zincirler kırılacak, Ayasofya açılacak. O gün tam bir rüyaydı. Diyorlardı ki mümkün değil. Dünyayı başınıza yıkarlar. Dünyayı başınıza dar ederler. Öyle Ayasofya'yı tekrar cami yapacakmışsınız. Siz rüya görüyorsunuz. Biz bu rüyayı gördük mü? Gördük.
Gerçekleşti.
Bu rüya iki bin yirmide gerçekleşti mi?
Gerçekleşti.
Evet, gerçekleşti. O zaman yine bizim rüyalarımız olacak. Bak biraz önce sen Hayber'den örnek verdin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir rüya gördü. Ne o rüya? Kabe'ye gidecek, ziyaret yapacak, Safa ile Merve arasında sayı yapacak, tıraş olacak. Rüya bu. Sahabe Efendimiz'e ben rüyamda Kabe'ye gittiğimi gördüm. O zaman ya Resulallah, senin rüyan rüyayı sadıkadır. Peygamber rüyası. Hadi gidelim. Çıktılar mı yola?
Amin.
Çıktılar. Peki Umre'yi yapabildiler mi? Yapamadılar. Hudeybiye Anlaşması yapıldı ve geri döndüler. Hudeybiye Anlaşması Hudeybiye Anlaşması Mekkelilerin gayri ihtiyari bilemeden Müslümanları bir devlet olarak karşılarına muhatap alıp o Arap dünyasında artık Mekkeliler bile Muhammed'i karşısına alıp da imza attılar. Anlaşma yaptılar. Demek ki Muhammed bir devletmiş dedirtti mi?
Nedir?
Dedirtti.
Orada Müslümanlar imanlarını test ettiler mi? Peygamberimiz de ölümüne savaşacağız yemin ettiler mi? Ettiler. Hem kendi içinde kenetlendi, hem dışarıya karşı Peygamberimiz gücünü ortaya koydu. Maddeler ne kadar ağır olursa olsun ki daha sonra inna fetahna leke fetha mubina ayetinin Hudeybiye anlaşması olduğunu söyleyen müfessirler.
Mümin.
Bir kısmı Mekke'nin fethidir. Peki anlaşma orada kaldı mı? Kalmadı. Artık Peygamberimiz dört tarafını güvence altına aldı, uzak yerlere doğru. Hayber Savaşı yüz seksen kilometre mesafe. Oraya gitti. Orayı fethetmek bir rüya mıydı?
Rüya.
Rüyaydı. Niye? Hayber o bölgenin en muhkem kaleleriydi. Diyorlardı ki tabii kapıyı kapattılar mı?
En korunaklı.
Onlar bir yıl boyunca kalenin içerisinde keyiflerini sürerler. Müslümanlar dışarıda rezil olur gider. on gün sürdü.
Yani.
on gün sonunda Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bir sahabe efendimiz, Ya Resulallah, bu Yahudiler parayı çok severler. Eğer bu ağaçları kesersek bunlar teslim olur. Ve ağaçlar kesilmeye başlandı. Teslim oldu. Bak bir rüyaydı, teslim oldular. Ama neyle? Ağaçlar kesilerek.
İşte biz de bunların protestolarını <laughs> yapacağız ki hocam.
Biz de onların ağaçlarını kesersek, onların o içecek markalarına para vermez, o ağacı kesersek, evet onların deterjanıymış.
Yok sayarsak.
Bir, benim atletim böyle sıfır bir atlet gibi değilmiş. Ne yapayım? Ne yapayım?
Kaliteli değilmiş olmasın.
Yani onların sabunuyla yıkayıp da benim atletim temiz, kardeşlerimin atleti kan olacaksa benimki rengi biraz sarı olsun. Bir şey değil. Ama onların ağaçlarını keserek rüyamızın peşinden koşacağız. Ve onların rüya dedikleri Hayber fethedildi. Onların rüya dedikleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'ye girişi gerçekleşti. Bir yıl sonra ama. Sonuçta oldu. Sonuçta Mekke'ye girildi, Kabe tavaf edildi. Müslümanlar yılların hasretini giderdiler.
Putlar temizlendi.
Evet. Neyle? Rüyanın peşinde koşar. Şimdi Mehmet Vehbi Efendi var. bin sekiz yüz otuz yıllarda yaşamış. on yedi kere Kur'an-ı Kerim'i değişik hatlarda yazmış dehşet bir hattat. O talebelerin diyor ki beni bir oduncu hattat yaptı.
Talebeler hocam, oduncu olsa olsa senin yazdığın kamışı iyi açmış olabilir.
Odun ki.
Başka nasıl seni hattat yapar? Anlatıyor. Çocuklar diyor ben hatta yeni başladım. Yazıyorum, satmaya çalışıyorum filan. Para etmiyor. Kimse ilgilenmiyor. Ama diyor işi olarak da bunu seçmişim kendime. Bir gün diyor odun kırdıracağım. Tabii eskiden evler sobalı, odun kırılacak, kenara istif edilecek, kışın yakılacak. Ben diyor hattatım odun kıramam ki. Sokaklarda diyor oduncu gezerdi. Bugün ayırdım bugünümü diyor, odun kestireceğim. İkindine kadar hiçbir oduncu denk gelmedi. İkinden sonra diyor bir ihtiyar ama seksenlik. Oduncu, oduncu. O kadar tok bağırıyor ki. Baktım diyor ya benim odunlarımı kesemez. Ama çağırayım. Kimseyi bulamadım.
Bugünün boşa gidecek.
He, bey amca şu odunları kesebilir misin? Oğlum oduncu diye bağırıyoruz ya. Kesmesek niye bağıralım? Ya amca ne bileyim. Peki yarın biter mi bu odun? Oğlum iki saatte biter. Nasıl yani? Bugün akşam olmadan bu odun biter mi? Oğlum biter dedim ya. Peki amca ne istersin? İki dirhem isterim. Ya amca millet bir dirheme kesiyor, kırıyor. Oğlum kırdıracağım mı kırdırmayacağım? Beni oyalama. Sırf diyor merakımdan. Kır hadi dedim diyor. Adam odunu koyuyor, çeviriyor, vuruyor. Odun kırdın mı? Ben hatıra olsun anlatayım.
Evet.
Ünye'ye otuz dokuz yaşında imam olarak gittim. Sonbahar köylüler sağ olsun kütük haline getirmişler, odunları koydular. Hocam dediler artık sen kıracaksın, bizim işlerin çok yoğun olduğu bir sabah. Dediler kıramayız. Tamam dedim yani ne olur ki? Balta şöyle tık vurun kırılır.
Ellerin nasıl?
Kırılmıyor ya. Saplanıyor. Çekişle, keserle, burçla baltayı çıkartıyor. O kadar zor. Bilmeyene. Ama diyor adam ne budak dinliyor, ne bir şey dinliyor. Koyuyor, bakıyor, vuruyor. İki saat olmadı. Odun bitirdi diyor. Bey amca, ya bu nasıl oldu bu? Ben yarın zor biter dediydim bu odun. Oğlum sen ne iş yaparsın dedi. Hattatım. Peki rüyanda yaz yazar mısın? Rüyanda elif yazar mısın? Vav yazar mısın? Yo. Bırak oğlum dedi diyor ya.
Bırak hattatlığı, senden hattat olmaz. Rüya görmeyen bir adam başarılı olamaz. Bak ben seksen iki yaşındayım. on yaşından beri odun kırarım. yetmiş iki yıldan beri de rüya görürüm. Her gece rüyamda odun kırarım. Onun için odunun nereye vurulacağını bilirim. O günden sonra diyor rüyamda yazı yazmaya başladım. Ve diyor benim yazılar artık elden ele dolaşmaya, millet diyor bana yazı yazdırmak için sıraya girmeye başladı.
Sıraya giriyor.
Ne zaman? Rüya gördüğümüz zaman. Biz de bir rüya göreceğiz. Ne o bizim rüyamız? Bizim rüyamız bir gün Kudüs'ün özgür olduğu. Gazze diye bir derdimizin kalmadı. Kabe'nin özgür olduğu. Mescid-i Nebevi'nin, Ravza-i Mutahhara'nın özgür olduğu, hiç kimsenin kontrole girip çıkmadığımız, Müslümanların gönlünce girip çıkabildiği, gönlünce girip çıkabildiği. Ya nasıl ki bir Vatikan diye devlet var bu dünyada. Bin tane asker olan, bin tane asker olan, başında papanın olduğu Vatikan diye bir devlet var. Tırnak kadar da bir yer var. Niye bizim Kabe'nin, Ravza'nın olduğu yerde bir İslam devleti olup da bütün Müslüman devletlerin oraya para desteği sağladı. Orada çıkacak bütün kararlar herkesin saygı duyduğu bir devletimiz, Müslüman bir devlet olmasın. Bu bizim rüyamız olursa, eğer biz gündüz tezgahın başında çalışırken, müşteriye mal satarken bu rüyayı görürsek, bir gün bu rüyamız gerçek olacak. Bugün rüyamız gerçek olacak ve biz onların özgürleştiğini göreceğiz inşallah.
Yurt dışından hocam kendimi aciz, tembel hissediyorum. Filistin'im için ne yapmalıyız demiş bir hanımefendi. Meram'dan Harun Öncan, hayırlı akşamlar diliyorum. Selman KAYA hocamızın ağrına sağlık, yüreğine sağlık diyor. Kıymetli hocam, e, protestoyla alakalı ne yapmalıyız? Son söyleyeceğiniz söz yoksa başka bir soruya geçeyim diyorum. Ne yapmalıyız? Protestoyu doğru yapmamız lazım. Onların içeceklerini alıp sokağa da dökmeyelim. Yine almış oluyoruz.
Almayalım. Kesinlikle. Yani öyle bazen hakikaten saftiriklerimiz de varmış ha.
Kesinlikle hiç paramızı, evet.
Hocam aldım döktüm diyor. Ulan para verdikten sonra niye döktün ki?
Ne anla ha, hiçbir şekilde almamak lazım.
Allah Allah. Kesinlikle bir kuruş paramızı onlara vermememiz lazım.
Marketçilerin de satılmıyor kardeşim, gelin malınızı götürün demesi lazım.
Demesi lazım. Demesi lazım. Yarı fiyatına düşürse yine almamamız lazım. Ve bir yerde Müslümanlar eğer arkadaşlar toplandık sesimiz daha gür çıksın demişse orada gitmek lazım. Ne dedik? Pazar sabahı Kapı Camisi'ni hınca hınç doldurup ta buradaki bizim amin seslerimizi Gazze'deki kardeşlerimizin duyması lazım.
İnşallah.
Yani öyle bir tek yürek olmamız lazım.
Ve indirimlere de aldanmayalım sevgili hemşerilerimiz, tüm Müslüman kardeşlerimiz, bu çok önemli.
Evet, çok önemli.
İndirimlere aldanıp gidip onlar düştü diye almayalım. Bu da çok büyük bir hata. Hocam dua etmeyelim mi kardeşlerimiz için?
Evet, dua edeceğiz ama
Bazıları da şöyle diyor. Ya diyor işte yürüyüş yapmakla, dua etmekle, kahrolsun İsrail demekle elimize ne geçiyor diyor mesela.
o kardeşlerimize sormak lazım. Peki ne yapalım kardeşim?
Başka ne yapabiliriz değil mi?
He. Şimdi bazıları e, böyle devlet mantığıyla değil de devlet mantığıyla değil de mahalle kavgası gibi düşünüyor herhalde. Ya hocam orduyu gönderelim, F on altıları gönderelim, dronları gönderelim, SİHA'larla, İHA'larla orayı yerle yeksan edelim, geri dönelim. Ya biraz önce Hudeybiye'den bahsettik. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem anlaşma zemini bulmak için Mekke'ye sürekli elçiler gönderdi. Gönderdiği elçiler kimisini alıkoydular, kimisine bir zarar verdiler. Peygamberimiz Hazreti Ömer'e, ey Ömer seni göndereceğim Mekke'ye deyince Hazreti Ömer Efendimiz gitmedi biliyor musun? Dedi ki ya Resulallah, ben onlara diğer savaşlarda çok zarar verdim. Çok zarar verdim. Bana karşı kinliler ve Mekke'de beni savunacak bir akrabam da yok. Varırsam onlar bana zarar verirler. Maksat hasıl olmaz. Ama Osman'ı gönderirsen, Hazreti Osman Efendimiz'i, onlar Mekkelilerin gözünde çok değerli birisi, akrabaları var, dokunamazlar kılına. Hazreti Ömer Efendimiz ölümden mi korktu?
Hayır.
Ölümden korkan bir adam mı?
Hayır.
Hayır. Ama gitmedi. Niye?
İslam oldu.
Çünkü onun devlet siyaset anlayışı var. Biliyorsunuz Hazreti Ömer Efendimiz gerçekten devlet adamı. İslam'ın sistemleşmesi Hazreti Ömer döneminde.
Askeri, ilk askeri şey dizaynı o ayarladı.
Pek çok şeyi İslam'ın devletleşmesi hep Hazreti Ömer Efendimiz döneminde. Hazreti Ebubekir Efendimiz halife olduğu zaman o çıkan bir ordu var diyorlar çıkan. O ordu geri dönmek istedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yola çıkarttığı bir orduyu ben geri döndürmem. Devam edeceksiniz. Yalnız bir ricam var. Ne o? Ömer de ordunun içerisinde devlet işlerden iyi anlar, onu bana ver. Sadece Ömer Efendimiz aldı. Sadece Ömer Efendimiz. Enteresan. Ya devlet işlerinden iyi anlar. Devlet yönetecek bir insan ama e, çok küçük bir delikanlının komutası altında bir er.
Yani.
Ne kadar şey ya. Hiç gurur yok mu? Kibir yok mu? Ya Resulallah çoluk çocuğa bizi teslim ettin. Üsame ordusu biliyorsunuz. Ona mı teslim ettin falan demiyorlar. Orada er Hazreti Ebubekir Efendimiz ey diyor Üsame bana şey ver. Ömer ver. O diyor devlet işlerinden iyi anlar. Ki pek çok işte Hazreti Ebubekir Efendimizin önünü açmıştır. Kur'an-ı Kerim'in yazılmasını sağlamıştır. Hazreti Ebubekir Efendimiz bizim hani gelenekçiler var ya onlar gibi Resulullah toplamadı diyor. Ben de toplamam.
Ey Ömer, Ebu Bekir, bak yetmiş şehit var. Hafızlar gidiyor.
Şehit
Tehlike. Topla şunu. Ondan sonra topladı.
komşu.
Yani Hazreti Ömer. Benden sonra peygamber gelecek olsa Ömer peygamber olurdu dediği Efendimizin kişi. Ama diyor ki ya Resulallah gidersen bana zarar verirler. Bakın biz de bugün gidersek zararımız ne, karımız ne? Şartlar oluştuğu zaman kesinlikle gidilmesi lazım. Ama şartlar oluştuğu zaman böyle donşotluk yapmanın gereği yok. Yani benim geçmişimde savaşlar konusunda bilgim var. Hakikaten savaşları biliyorum. Yani savaş demek akıl demek. Öyle kuru gürültü.
Strateji değil.
Tabii ki kuru gürültü girilecek bir yer değil. Şimdi Yahudilerin üç kitabı var. Hepsine Tanah derler. Tanah, orada bir vaat var. Ayak basacağınız her yer sizin olacak. Onların derdi bugün bu. Diyorlar ki bize vaat edilen topraklar bunlar. Bakın sınırlara. Sınırlarınız çölden Lübnan'a, Fırat Irmağı'ndan Akdeniz'e kadar uzanacak. Bizim topraklarımız onların vaat edilen topraklar içerisinde. Ama bir taraftan ya siz bu kadar Tevrat'a yani Tanah'a bu kadar mı bağlısınız? Evet, orada müjde var. E o zaman aynı Tevrat'ın içerisinde on emrin en önemlilerinden bir tanesine öldürmeyeceksin. Çalmayacaksın. Dul kadınlara haksızlık etmeyeceksin.
Filistinli kadının evini alıyor. Gördünüz sosyal medyada. Diyor bunu ben çalmasam başkası çalacak diyor hocam. Yani e, kendileri Tevrat'a da uymuyorlar onu da.
Kesinlikle. Tevrat'tan bir pasaj okuyorum. Yabancıya haksızlık ve zulüm yapmayacaksınız. Çünkü diyor bir zamanlar siz de Mısır'da yabancıydınız.
Bir yabancı.
Aman diyor insafı elde bırakmayın. Tevrat biliyorsun cünüp olarak ele alınmayacak bir kitaptır. Diyor ki alimlerimiz ya her ne kadar bozulmuştur, tahrif olmuştur, bitmiştir, filan etmiştir ama içinde Allah kelamı mutlaka kalmıştır. İşte bak çok güzel değil mi? Çalma, öldürme, haksızlık yapma. Bir yerde insan gariban diye onun üzerine çöküverme. Adam öldürmeyeceksiniz, zina etmeyeceksiniz. Bir de diyor komşunun evine, karısına, esirine, eşeğine, öküzüne göz dikmeyeceksiniz.
Bunlar tam tersini yapıyor.
Aa, şimdi şeyler de var ha. Ama onların içerisinde de şu anda çatışmalar var.
İyiler. Evet.
Çatışmalar var. O e, solcu şeyler.
Onlara göre sordu.
Onlara göre solcu Yahudiler bunlara karşı çıkıyor. Bunlar
Filistin bayrağı açtın diye polisler dövdüğünü gördüm ben.
evet evet. Onlar şimdi Tevrat'a bağlılıklarını ifade ediyorlar. Ya diyor öldürmeyeceksiniz diyor. Niye öldürüyorsunuz? Yabancıları hor görmeyeceksiniz diyor. Niye hor görüyorsunuz? Çatışıyorlar şimdi.
Biz onlarla büyüdük diyor. Bir kötülüklerini görmedik Filistinlerin.
Evet.
Ama gavur gavurluğunu yapacak. Biz aynısını Bosna Hersek'te gördük. Diyor ya komşumuz, otuz yıllık komşumuz bize diyor silah çekti. Bize silah çekti. Niye? Dünkü komşundu ama bugün rakibin, bugün düşmanın. Biz onları hala dost bilirdik.
Ya.
Şimdi dua edecek miyiz?
Zaten Allah diyor, dost edinmeyin diyor. Evet hocam buyurun.
Dua edecek miyiz? Kesin dua edeceğiz. Duasız olmaz. Çünkü hepsinin sahibi Allah. Dedi ki Ebrehe'nin ordusunu, Ebrehe'nin ordusunu, o Abdülmuttalib'in samimiyeti, Allah'a dayanması, Allah'a güvenmesi, bu evin sahibi sensin Allah'ım. Bunu sen koru. Ben de develerin sahibiyim. Ben develeri mi koruyacağım diyerek Allah'a tevekkülü var. Allah onu boşa çıkartmadı. Said bin Zeyd radıyallahu anh, Aşere-i Mübeşşere'den. Komşu kadın. Sağda solda ya Said'e iyi adam diyorsunuz ama bahçesi benim bahçeye girdi. Benim arsayı gasp etti. Arsam üzerine kondu. Sağda solda konuşuyor. Diyor ki ya kadın bak ben peygamberimden şu sözü duydum. Kim zulmederek bir karış toprağı gasp ederse Allahu Teala kıyamet gününde o yerin yedi katını boynuna geçirir.
Allah muhafaza.
Ben diyor bu hadisi bile bile senin arsana göz diker miyim diyor ya. Vicdan, insaf. Ama kadın laf dinlemiyor. Sağda solda konuşuyor. Hatta hızını alamıyor. Peygamberimize şikayet ediyor. Ya Resulallah diyor, bu benim diyor arsamı gasp etti. Said radıyallahu anh ne yapıyor biliyor musun? Diyor ki ya Resulallah, ben böyle bir konunun şeyi olmak istemiyorum.
Muhatabı.
Muhatap olmak istemiyorum. Bu kadına arsayı olduğu gibi veriyorum. Aman diyor onun olsun. Onun olsun. Lafı sözü tükensin. Çünkü bu kadın sağda solda Said benim arsamı gasp etti, Said bana şöyle yaptı, Said bana böyle yaptı deyip duruyor. Arsa onun olsun. Arsa onun oluyor. Ama Hazreti Said Efendimizin içine dokunuyor. Çünkü yani gasp suçuyla suçlanıyor. Diyor ki Allah'ım eğer ben haklıysam bu kadının gözlerini kör et. Bu toprakları ona mezar et. Bu toprakları ona mezar et. İnsan beddua eder mi? Ayet-i kerime var.
Ay, evet.
Ayet diyor ki zulme uğrayanın konuşma hakkı vardır. Zulme uğramış. İftiraya maruz kalmış. İftiradan korunmak için bahçesinden vazgeçmiş. Mazlum mu? Sonuna kadar mazlum ve beddua ediyor. Allah'ım kadını kör et.
Bu toprağı, bu bahçeyi ona mezar et. Ne oluyor biliyor musun? Kadın gözü kör oluyor. Çok kısa bir zaman sonra. Gözü kör oluyor. Bahçede giderken ayağa takılıyor. Bahçedeki su kuyusuna düşüyor ve orada ölüyor.
Ya.
Ya Rabbi Zülcelal bir mazlumun duasını yerde bırakır mı ya?
Hani derler ya atalarımız, alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste.
Ya Peygamberimiz ne diyor? Mazlumun duasına sakının. Çünkü onun duasıyla Allah arasında perde yoktur. Oradaki kardeşlerimizin duası. Biz de onlara karşı mazlumuz. Bizim de duamız. Yani Gazze özgür olsa, oradakilerin başı göğe erse, bir tane Hristiyan kalmasa, bir tane Yahudi kalmasa, bizim kazancımız ne? Bir kazancımız mı var? Yok. Oradaki bir tane çocuk, bir tane çocuk ölmemiş olsa bizim kazancımız ne? Bizim derdimiz, bizim de hiçbir şekilde ne maddi olarak kazancımız olmayan bir noktada sırf kardeşimiz olduğu için. Bir de biz mazlumun dinine de bakmayız. O gün oradaki e, öldürülen çocuklar Hristiyan olsa da, o kadınlar Yahudi olsa da biz yine aynı tepki vermek zorundayız.
Hakkı savunmalıyız.
Evet, mazlum dini sorulmaz. Ya biz Osmanlı Paris'teki dansa müdahale ediyor. Değil mi? Oradaki dansa müdahale ediyordu. Ne diyordu? Sınırlarına yakın yerde kadın erkek sarılıp eğlence tertip ediyormuş. Bir an önce ona son verin.
Ya.
Son verin.
Efendimiz'e hakaret içeren bir tiyatro yapıyorlar. Kesinlikle diyor kendi memleketinizde bile yapamazsınız, değil mi?
Kesinlikle.
Bugün gençler Osmanlı'ya hakaret eder hale geldi. Atasına, e, yedi düvele nam salmış Osmanlı'ya hakaret eden bir gençlik türüyor işte. Allah muhafaza hocam.
Ya Harun kardeşim, şimdi o gençlik gerçekten bir bilinçsiz, tarih okumadan yoksun. Bunlar bizim çocuklarımız.
Evet. Ciğerimiz, ciğerparelerimiz.
Evet ya. Yani ya senin çocuğun ya benim çocuğum.
Ya.
Ya senin yeğenin ya benim yeğenim. Bu topra- toprakların çocukları. Dışarıdan gelmedi. Ama ama maalesef tarihimiz konusunda birileri sosyal medyayı o kadar haince kullanıyor ki. Biz de bu konuda çok geriyiz. Bak şimdi protesto diyoruz. O da bir protesto sahası. Elhamdülillah. Şimdi bakıyorsun Konya sapık bir adam gelecek oluyor. Ya da adam mı kadın mı belli olmayan tipler gelecek oluyor. Twitter'dan şuradan buradan yapılan protestolarla iptal ediliyor.
Sosyal iptal edildi. Elhamdülillah bu da bir şey mi?
Evet, bunları biz görmeye başladık.
Elhamdülillah.
Bunları görmeye başladık. O işte dedim ya, o gece yarım saat içerisinde on binlerce insanın Zafer Meydanı'nda toplanması, Mevlana'ya doğru yürümesi yine bu sosyal medyayla.
Allah.
Demek ki kullanabilirsek kazanacağız.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Var mı son sözünüz?
Allah razı olsun. Birbirimize dua edelim. Müminin birbirine yapmış olduğu dua günahsız ağızda yapılan duadır. Dua edelim. Protestolara katılalım. Paramızı bu Yahudi mallarına kaptırmayalım.
İnşallah.
Pazar sabahı da inşallah Kap Camisi'nde duada olalım. Ellerimizi Rabbi Zülcelal'e açıp bu zalimlerin kahrolması için, roketlerin ellerinde patlaması için dua edelim inşallah.
Amin. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Sevgili Kon T V izleyicileri, yine bir Rahmet İklimi programı sonuna geldik. Rabbim İsrail'i kendi kanında boğsun. Rabbim onlara en büyük azapları tattırsın. Rabbim onlara gün yüzü göstermesin. Geceniz hayır olsun. Cumamız hayırlara vesile olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
Cumamız mübarek olsun.
Hocam ağzına yüreğine sağlık. Hiç mesaj gelmese yine sekiz on tane geliyor ha.
He?
Hiç mesaj gelmese bile sekiz on tane geliyor.
Ya bana sordular da arkadaşlar, hocam katılabiliyor muyuz? Ben katılmayın dedim.
Katılsınlar hocam. Arada mesaj okuyacağız.
Ben neyse bir dahaki sefere inşallah. Ha,
Hocam ayağına sağlık.
benim telefon çekmeye devam ediyor.
Senin telefon çekiyor hocam bizim.
Allah çektirmesin.